Herkese merhabalar. Bu videoda nazım şekillerinden Mesnevi'yi anlatacağız. Mesnevi kelime manasıyla ikişer ikişer. Zaten iki beyitlik nazım şekillerinden biri Mesnevi. İşte tıpkı gazel gibi, tıpkı kaside gibi. Kafiye düzenine baktığımız zaman A A, B B, C C şeklinde gittiğini görüyoruz. Yani beyitlerin musarra, yani müselsel olduğunu görüyoruz. Yani her beytin kendi içinde kafiyeli olduğunu görüyoruz. Gazelde nasıl gidiyordu? A, A, B, A, C, A şeklinde gidiyordu. Kaside de aynı şekilde gidiyordu. A, A, B, A, C, A. Yani sadece matla beyitler e, musarra idi. Ama e, me, e, Mesnevi'ye geldiğimiz zaman artık bütün beyitlerin kendi içerisinde e, kafiyelendiğini görüyoruz. Mesnevi'de bu beyitlerdeki kafiye durumundaki kapalı devir e, durum anlam içinde geçerli. Yani şöyle bir şey var. Mesnevi'yi oluşturan beyitlerin her biri bir şey anlatmak zorunda. Başlı başına. Yani biz Mesnevi'den bir beyti çektiğimiz zaman o bir yargıyı bildirmeli bize. Bir şey anlatmalı tek başına. Bir, bir manası olması lazım. Ama Mesnevi genelde bir şey anlatmak için yazılır. Yani bir e, hikayeyi anlatmak için yazılabilir ya da didaktik bir mevzuyu e, anlatabilir. Dolayısıyla bu parçalar birleşerek manalı, bağlamsal bir bütünü de e, ortaya koymak mecburiyetinde. Yani Mesnevi'deki bu beyitleri e, birer paragraf gibi düşünebiliriz belki. Yani paragraflar kendi içerisinde anlamlıdır. Paragrafları birleştirdiğiniz zaman ortaya bir makale çıkar. Ortaya bir roman, bir öykü çıkar. Mesnevi'deki durumda aslında bundan daha farklı bir şey e, değil. Klasik şiirde Mesnevi romans niteliğindeki hikayeleri anlatmak için sıklıkla tercih edilmiştir. Yani bir öykü nazmen anlatılır. Fakat bu nazmen anlatma işi Doğu kültürünün, Doğu edebiyatının bir e, özelliği olmakla beraber biz on beş on altıncı yüzyıllardaki Batı e, edebiyatında ve Batı düşüncesinde, felsefesinde bazı eserler görüyoruz. İşte Thomas More, değil mi? Ütopya veyahut işte Erasmus'un Deliliğe Övgüsü gibi falan eserler var. İşte bu eserler Konularını, anlatacakları şeyleri bir e, kurgusal yapı içerisinde sunuyorlar. Bir e, sanatsal anlatım, öyküsel bir anlatım içerisinde sunuyorlar. Demek ki bu zamanın da biraz ruhu. Yani biz bunu mesneviyle yapıyoruz ve nazmen yapıyoruz. Fark bu. Peki niye nazmen yapıyoruz? Bir de böyle bir şey de var. Çünkü e, halk edebiyatı e, videolarında bahsettiğimiz bir şey var. İnsanlar bilgilerin akılda kalıcılığını artırmak için edebiyatı icat etmişlerdi başlangıçta. Yani ahenkli söyleyiş, ritmik söyleyiş bir konuyu bizim çok daha rahat kavramamızı sağlıyordu. İşte o yüzden bir öğüt verilecekse, yani pend verilecekse, eğer ki e, mana içeren, anlam çıkarmamız gereken bir şeyler olacaksa bunun şiirsel olması bizim aklımızda kalıcılığının artması açısından mühim bir faktör olarak karşımıza çıkacak tabii ki. Mesnevilerde tabii sadece böyle romans, hikaye, didaktik şeyler karşımıza çıkmaz. Hikmet gibi konular çıkmaz sadece karşımıza. Bunun haricinde ansiklopedik bilgiler olabilir mesnevilerin içerisinde. Ya da şehrengizler yazılabilir. Ya da işte fetihnameler, gazavatnameler yazılabilir. Yani mesnevi türünde bir şeyler anlatılabilir. Bunların genel bir ortak tarafı vardır. Ee, bir konuyu anlatmak üzerine yazılırlar. Mesele bunun üzerinde döner. Mesnevilerin kendi içerisinde de bir tertip e, tertibi vardır. Yani e, bir silsilesi vardır yazılırken. Bir işte şart olmamakla beraber öncelikle işte bir kaside biçiminde bir şiir olabilir. İşte bunun içerisinde naat, münacat gibi veya işte tevhid gibi konular yer alabilir. Kitabın ithaf edildiği işte padişah olabilir, sadrazam olabilir, devlet adamlarına, devlet erkanına metihlerde bulunur. Bunların ardından sebebi telif bölümü gelir. Adı üstünde, yani neden yazdığını açıkladığı bölümdür bu. Bizdeki bir nevi ön söze de benzer. Mesneviler şu iskelet üzerine giydirilirler. Bir, giriş. İki, asıl konu. Üç, bitiş. Bugünkü manada işte romanlarda, öykülerde ne vardır? Giriş, gelişme, sonuç. Buna benzer bir yapının mesneviler içinde geçerli olduğunu görüyoruz. Yani hikaye anlatıyor, bir mesele anlatıyor yani dolayısıyla. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi de şu.
Şimdi girişi yaptı, asıl konuya geçecek ya da hikayeye geçecek. Hikaye anlatmaya başlayacağı zaman Agazı Destan başlığını koyar. Artık oradan sonra biz anlarız ki hikaye geliyor. Hikayeyi bu bölümde anlatırken hikayenin farklı bölümlerine yahut bizim gözümüzde daha iyi canlandırmamızı sağlayacak bir şey. Chapter'lar. Hani romanlarda bölümler olur. İşte adam bilmem ne bilmem ne bölümü der. Orada artık yeni bir bölüme başlar. İşte bilmem ne bilmem ne şeyi der. Oradan yeni bir konu anlatmaya başlar. Bazen işte bir, iki, üç, dört, beş diye bölünür romanlar. Burada da roman veya öyküler e, konu içerisinde bir başka e, yere geçileceği zaman, başka bir fasla geçileceği zaman bunu bir başlıkla bildirir e, şair. İşte bilmem ne bilmem ne bölümü. Orayla alakalı bazı anahtar kelimelerden oluşan bir başlık koyar. Sen anlarsın ki artık orada konu değişiyor biraz. Bunun haricinde mesnevilerin içerisinde farklı nazım şekilleri de bulunabilir. İşte kasidenin içinde nasıl gazel vardıysa mesnevinin içerisinde de kaside veyahut gazel parçaları olabilir. Hatta ve hatta gazel diyaloglarda kullanılabilir. Mesnevi bir nazım şekli olarak Fars edebiyatında doğar. Arap şiirinde biz kasideyi anlatırken şundan bahsetmiştik. Kaside batıda romansı tetiklemiştir demiştik. Araplar bu anlatıları, yani mesnevi e, manasına gelebilecek e, hikaye anlatımları, hikayesel anlatımları kasideyle yapıyorlar. Dolayısıyla bu türe Araplar mesnevi demiyor. Ne diyorlar? Kaside-i müzdevice diyorlar ya da müzdeviç diyorlar. Müzdeviç ne demek? İzdivaç eden. Yani evlenen, birleşen. Hikayeyi çağrıştırıyor yani, değil mi? Beyitleri bir araya getiriyorsun, bir hikaye ortaya çıkıyor. İzdivaç ediyor e, beyitler. Bazen de genelde bu şiirler Aruz'un Recez Bahri ile yazıldıkları için de Urcuze de deniyor. Nerede? Arap şiirinde. Arap şiirinde. Arap edebiyatında bu neviden ilk örnek eser Lahike'nin Harun Reşit devrinde çevirdiği Kelile ve Dimne'dir. Fars menşeili ilk örnekse Firdevsi'nin onuncu asırda eski İran destanlarından yola çıkarak yazmış olduğu Şehnamesidir. Burada Mesnevi demişken önemli hususlardan bir tanesi de Hamse. Şimdi bir şair eğer beş Mesnevi yazarsa o bir hamse sahibi olarak adlandırılır. Hani bizde şimdi ligde beş yıl şampiyon olana bir yıldız veriliyor ya armasının üstüne. Onun gibi. İlk hamse sahibi şairin ise Nizami-i Gencevi olduğunu görüyoruz. Onun Penç Genç adında bir hamsesinin olduğunu biliyoruz. Tabi bazı hamse sahibi Türk şairler var. Bunlar Nevai, Hamdullah Hamdi, efendim Taşlıcalı Yahya, Ahmedi Rıdvan, Lami, Nevizade Atayi gibi isimler. Mesnevi dediğimiz zaman bazı önemli eserlerin olduğunu görüyoruz. Mesela ne var? Efendim Sadi'nin Gülistan ve Bostan'ı bu açıdan çok önemli eserlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Kazvini'nin Zafernamesi İslam tarihini nazmen anlatan bir eser e, olarak karşımıza çıkıyor. E, baktığımız zaman e, ilk Türkçe Mesnevi'nin Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biliği olduğunu görüyoruz. on birinci asırda yazmış olduğu ve bu eser bir siyasetname. Ayrıca Mevlana var ki, ayrıca Mevlana'nın Mesnevisi var ki Mevlana yalnızca Türk şiiri için değil, İslam şiiri, İslam edebiyatı içinde en önemli mesnevi şairlerinden biridir. Çok önemli bir şair olarak karşımıza çıkmaktadır. on dördüncü asra geldiğimiz zaman Altın Ordu sahasında Kutb'un Nizami'den tercüme ettiği Hüsrev Şirin e, mesnevi anlamında on dördüncü asırda bir ilk olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Aşık Paşa'nın Garipnamesi, Gülşehri'nin Mantıkut Tayrı, e, Ahmedi'nin İskender Namesi, e, Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sı, e, Şeyhoğlu Mustafa'nın e, Hurşitnamesi, Yusuf-u Meddah'ın Varkayı Gülşah'ı, Mesud bin Ahmet'in e, Süheyl-i Nevbahar'ı. On beşinci asra geldiğimiz zaman artık Mesnevi'nin e, Anadolu'da e, rağbet görmeye başladığını e, gözlemliyoruz. Burada Süleyman Çelebi'nin e, Vesiletün Necatı, e, efendim Yazıcıoğlu Mehmet'in, ki bu Yazıcıoğlu ailesi çok çok önemli bir e, ailedir. E, onun Muhammediyesi, e, Ahmed-i Dai'nin yine çok önemli bir e, isimdir Ahmed-i Dai. Onun Çengnamesi, e, Şeyhi'nin Harnamesi ve Hüsrev Şirin'i ki e, bu Hüsrev Şirin e, Türkçe yazılan en tanınmış e, Hüsrev Şirin e, mesnevisidir. Böyle bir önemi var. Bunu unutmamalıyız. E, bunun haricinde Leyla ve Mecnun yazan şairler e, başlıyor artık on beşinci asırda. Behişti gibi, Hamdullah Hamdi gibi ki Hamsesi vardı ve Edirneli Şahidi. Edirneli Şahidi'nin bir özelliği var. Artık burada e, Edirneli Nazmiye mi özendi, kıskandı mı, ne yaptı artık bilmiyorum ama Türkçe ilk e, Leyla ve Mecnun'u kaleme aldığı yetmiyor gibi en uzununu kaleme alıyor. Demek ki bu Edirneli şairler arasında böyle bir istatistik kasma yarışı var. Ve en büyük Mesnevi şairleri on altıncı asırda yetişiyor. İşte burada da artık birçok Leyla ve Mecnun yazan şairin olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunların içerisinde en iyisini yazan Fuzuli'dir. Türk Edebiyatı tarihinde en iyi Leyla ve Mecnun Fuzuli'ye ait olandır. Bunun haricinde Celili, Sevdai gibi şairlerin de Leyla ve Mecnun yazdıklarını görüyoruz. Bunun haricinde Yusuf-u Züleyha yazan şairler var. Kim var? Kemal Paşazade, Celili, Yahya Bey ki Yusuf-u Züleyha'ların içerisinde en güzelini yazan Yahya Bey'dir. Bunu da unutmayalım. Celili, Sani gibi şairlerin Hüsrev-i Şirin yazdığını görüyoruz. Bunun haricinde Lami'nin, Ferhat-ı Şirin ve Guyu Çevgan adlı mesnevilerinin olduğunu görüyoruz. Bakın bu asırda hem Hüsrev-i Şirin var hem de Ferhad-ı Şirin var. Bununla alakalı da bir video çekeceğiz.
Bunun haricinde Taşlıcalı Yahya, Şahugeda, Fazli, Gül-ü Bülbül, Revani, Revani, İşretname. İkisi de yan yana biraz şey gelmiş yani, hoş gelmiş. Gelibolu Mustafa Ali'nin Sohbet-i Uşşak adlı eseri vardır. Ee, Haki'nin Süleymannamesi vardır. Mesihi ve Zati'nin Edirne Şehrengizi vardır. Ee, bunun haricinde evet, evet Katip ve Yahya Bey'in de İstanbul Şehrengizleri vardır. on yedinci asra geldiğimiz zamansa burada biz işte Faizi'nin Leyla ve Mecnun yazdığını görüyoruz. Beyani'nin Şahu Derviş yazdığını görüyoruz. Nabi'yi görüyoruz ki Nabi asrın en önemli mesnevi şairi olarak karşımıza çıkıyor. Mesnevi üstadı olarak karşımıza çıkıyor. Onun Hayrabat ve Hayriyesi çok önemli mesneviler. Genel olarak da yani en önemli mesneviler arasında yerini alıyor. Ayrıca Nabi'nin bir de Surnamesi var. Surname düğünleri anlatan eserler olarak karşımıza çıkar. Bir de Atayi'nin Hefthan'ı var. Hefthan bir hamse. Atayi hamse sahibi Türk şairlerindendi biliyorsunuz ki. Bu hamsesini ise Nizami'nin o Penç Genç isimli e, hamsesine naziri olarak e, yazıyor Atayi. Bunun haricinde Sabit'in Berbernamesi ve Güfti'nin Teşrifatüş Şuarası var ki on yedinci asır tezkirelerindendir. Nazmen yazılmış bir tezkire olmasıyla da e, bir özelliği vardır. Tezkireler hususuna girdiğimiz zaman buna zaten değineceğiz. on sekizinci asra geldiğimiz zaman artık klasik konular yerine daha farklı konuların e, işlenmeye çalışıldığını görüyoruz. Yani bu asırda bir yenilik e, çabası var. On yedinci asırla beraber başlayan. E, bu Mesnevi'ye de e, yansıyor tabii ki. E, güncel konular e, Mesnevi'de dahil olmaya başlıyor bir e, biçimde. Mesela Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı, yani bir seyri sülûku anlatır ama bu soyut kavramlar üzerinden daha farklı metaforlar kullanarak e, anlatır. Bir anlatım biçimini günceller e, bir nevi. O yüzden farklılık yaratır. Öyle bir e, farkı vardır. Bunun dışında işte Esat Paşa, Yusuf Züleyha yazar. Örfi Mehmet Ağa, Leyla ve Mecnun yazar. İşte İsmail Beli Bursa Şehrengizini yazar. E, Mahdumi Yenişehir Şehrengizini yazar. E, Enderunlu Fazıl Zenanname, Hubanname, bu iki eserde hoş, değişik eserlerdir. Eğlenceli eserlerdir. Belki ondan da bahsederiz daha sonra. Ve işte Sümbülzade Vehbi, efendim Lütfiye yazar. Ayrıca Nahifi'nin e, Mevlana'nın Mesnevisini beyit beyit aynı vezinle çevirdiği bir eser vardır. O da asrın en önemli eserlerinden biri olarak değer görür. on dokuzuncu asra geldiğimiz zaman işte Gazel'de de söylediğimiz gibi artık Mesnevi'nin son sadalarını işitiriz. Ee, artık çünkü Tanzimat'la beraber, Tanzimat edebiyatıyla beraber e, ediplerin yönü batıya kayıyor. Dolayısıyla hikaye anlatma biçimi olarak artık roman ve öykü e, gibi e, türleri, şekilleri e, tercih ediyorlar. Buralardan çeviriler, buralardan uyarlama yapıp e, bunlar gibi şeyler e, yazmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla artık bir hikaye anlatma biçimi olarak ve bir e, bir bilimi, bir bilgiyi, bir didaktik bir şeyi anlatmak için nesir e, tercih edilmeye başlanıyor. Dolayısıyla artık burada e, bir nazmen anlatımın e, şeyini kaybetmesiyle, gücünü kaybetmesiyle Mesnevi de e, gücünü kaybediyor ve e, artık on dokuzuncu asırda biz zayıf bir e, şekil olarak görmeye başlıyoruz. Ama bu asırda da bazı önemli mesneviler var. Mesela İzzet Molla'nın Mihnet Keşanı gibi veyahut Bayburtlu Zihni'nin Sergüzeştnamesi gibi. Böylelikle Mesnevi nazım e, şeklini anlatmaya çalıştık. E, nazım şekilleri bir süre daha devam edecek. Bütün nazım şekillerini inceleyeceğiz. E, akabinde de söz sanatlarıyla ve nazım türleriyle devam edeceğiz. Herkese saygılar ve sevgiler.